yirmi birinci Lem'a İhlas hakkındadır. on yedinci lem'anın on yedinci notasının yedi meselesinden dördüncü meselesi iken, İhlas münasebetiyle yirminci lem'anın ikinci noktası oldu. Nuraniyetine binaen yirmi birinci lema olarak lemaata girdi. Bu lem'a la akal on beş günde bir defa okunmalıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenâze'û fetefşelû ve tezhebe rihukum ve kûmû lillahi qânitin. Kad eflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Ve lâ teşterû bi âyâti themenen qalîlâ. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinad, en kısa bir tariki hakikat, en makbul bir duayı manevi, en kerametli bir vesile-i makasıt, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ihlastır. Madem ihlasta mezkür hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar ve dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuştur. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez, hem şiddetli mesul oluruz. Ve lâ teşterû bi âyâti themenen qalîlâ ayetindeki şiddetli tehditkârane nehi ilahiye mazhar olup saadet-i ebediye zararına manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotfuruşane, sakil, riyakârane bazı hissiyat-ı süfliyenin ve menafi cüz'iyenin hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, hem hizmet-i Kur'aniyenin hürmetine taarruz, hem hakaik-i imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Ey kardeşlerim! Mühim ve büyük bir umuru hayriyenin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşırlar.
Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam, İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi demesiyle nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Birinci düsturunuz: amelinizde rızayı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir, onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. İkinci düsturunuz: bu hizmeti Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez, belki birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır. Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabetkârane uğraşmaz, birbirinin önüne tekaddüm edip tahakküm etmez, birbirinin kusurunu görerek tenkit edip saye şevkini kırıp atalete uğratmaz, belki bütün istidatlarıyla birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tesanüt ve bir ittifakla gaye-i hilkatlerine yürürler. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa, o fabrikayı karıştıracak, neticesiz akim bırakacak. Fabrika sahibi de o fabrikayı bütün bütün kırıp dağıtacak. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahili selamet olan Darüsselam'a ümmeti Muhammediye'yi çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz.
Elbette dört fertten bin yüz on bir kuvveti maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmakla tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz. Evet, üç elif ittihad etmezse üç kıymeti var. Eğer sırrı adediyetle ittihad etse yüz on bir kıymet alır. Dört kere dört ayrı ayrı olsa on altı kıymeti var. Eğer sırrı uhuvvet ve ittihadı maksat ve ittifakı vazife ile tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler, o vakit dört bin dört yüz kırk dört kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi hakiki sırrı ihlasla on altı fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvve-i maneviyesi dört binden geçtiğine pek çok vukuat-ı tarihiye şehadet ediyor. Bu sırrın sırrı şudur ki, hakiki ve samimi bir ittifakta her bir fert, sair kardeşlerinin gözüyle de bakabilir ve kulaklarıyla da işitebilir. Güya on hakiki müttehit Adem'in her biri yirmi gözle bakıyor, on akılla düşünüyor, yirmi kulakla işitiyor, yirmi elle çalışıyor bir tarzda manevi kıymeti ve kuvvetleri vardır. Haşiye. Evet, sırrı ihlasla samimi tesanüt ve ittihad, hadsiz menfaate medar olduğu gibi korkulara, hatta ölüme karşı da en mühim bir siper ve bir noktayı istinattır. Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır. Sırrı uhuvveti hakikiye ile rızayı ilahi yolunda ahirete müteallik işlerde kardeşleri adedince ruhları olduğundan biri ölse diğer ruhlarım sağ kalsınlar. Zira o ruhlar her vakit sevapları bana kazandırmakla manevi bir hayatı idame ettiklerinden ben ölmüyorum diyerek ölümü gülerek karşılar ve o ruhlar vasıtasıyla sevap cihetinde yaşıyorum, yalnız günah cihetinde ölüyorum der, rahatla yatar. Üçüncü düsturunuz. Bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızların kuvveti dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlasta olduğuna bir delil şu hizmetimizdir. Bu hizmetimizde bir parça ihlas bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Çünkü yirmi seneden fazla kendi memleketimde ve İstanbul'da ettiğimiz hizmeti ilmiye ve diniyeye mukabil, burada sizinle yedi sekiz senede yüz derece fazla edildi.
Halbuki kendi memleketimde ve İstanbul'da burada benimle çalışan kardeşlerimden yüz, belki bin derece fazla yardımcılarım varken, burada ben yalnız, kimsesiz, garip, yarım ümmi, insafsız memurların tarassudat ve tazyikatları altında yedi sekiz sene sizinle ettiğim hizmette eski hizmetten yüz derece fazla muvaffakiyeti gösteren manevi kuvvet, sizlerdeki ihlastan geldiğine katiyen şüphem kalmadı. Hem itiraf ediyorum ki samimi ihlasınızla şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız. Bilirsiniz ki Hazreti Ali radıyallahu anh o mucizevari kerametiyle ve Hazreti Gavs-ı Azam o harika kerameti gaybiyesiyle sizlere bu sırrı ihlasa binaen iltifat ediyorlar ve himayetkârane teselli verip hizmetinizi manen alkışlıyorlar. Evet, hiç şüphe etmeyiniz ki onların bu teveccühleri ihlasa binaen gelir. Eğer bilerek bu ihlası kırsanız onların tokadını yersiniz. onuncu lem'adaki şefkat tokatlarını tahattur ediniz. Böyle manevi kahramanları arkanızda zahir, başınızda üstad bulmak isterseniz ve yu'thirûne alâ enfusihim sırrıyla ihlası tammı kazanınız. Kardeşlerinizin nefislerini nefsinize şerefte, makamda, teveccühte, hatta menfaat-i maddiye gibi nefsin hoşuna giden şeylerde tercih ediniz. Hatta en latif ve güzel bir hakikati imaniyeyi muhtaç bir mümine bildirmek ki en masumane, zararsız bir menfaattir. Mümkünse nefsinize bir hodgamlık gelmemek için istemeyen bir arkadaşla yaptırması hoşunuza gitsin. Eğer ben sevap kazanayım, bu güzel meseleyi ben söyleyeyim arzunuz varsa, çendan onda bir günah ve zarar yoktur. Fakat mabeyninizdeki sırrı ihlasa zarar gelebilir. Dördüncü düsturunuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip, onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde fenafis şeyh, fenafir rasul ıstılahatı var. Ben sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim mesleğimizde fenafil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır.
Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer. Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hillettir. Hilletse en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin usul esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran Adem bu hilletin en yüksek kulesinin başından sukut eder. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler, daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir. Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir sebeplerinden birisi rabıtayı mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-u emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Yani ölümünü düşünüp dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat, Kur'an-ı Hakîm'in "Küllü nefsin zâikatul mevt, inneke meyyitün ve innehum meyyitün" gibi ayetlerinden aldıkları dersle rabıtayı mevti suluklerinde esas tutmuşlar. Tûl-ü emelin menşei olan tevehhüm-i ebediyeti o rabıtayla izale etmişler. Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip, düşüne düşüne nefs-i emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Hadiste فَكْثِرُوا ذِكْرَ هَادِمِ اللَّذَّاتِ اَوْ كَمَا قَالَ, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor.
Fakat mesleğimiz tarikat olmadığından, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali bir surette yapmaya mecbur değiliz. Hem mesleki hakikate uygun gelmiyor. Belki akıbeti düşünmek suretinde mustakbili zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet, hiç hayale, faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir, onunla yalnız kendi mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder, ihlas-ı etemme yol açar. İkinci sebebi, İman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifeti saniyi netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemaatla bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in hazır ve nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak ve başkalarından medet aramak o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmekle o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Her neyse, bunda çok derecatı meratip var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır. Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak ve ihlası kazandıracak çok hakaik zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbaptan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, menfaat-i maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler. Hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet, bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikati ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek niyetiyle onların hacat-ı maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemeleri için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez, belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisan-ı hal ile de istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası zedelenir. Hem وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا ayetinin nehyine yanaşır, ameli kısmen yanar.
İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefs-i emmare hodgamlık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki kardeşine ve o hususi hizmetteki arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir, hizmet de kutsiyetini kaybeder. Ehli hakikatin yanında sakil bir vaziyet alır, o maddi menfaati de kaybeder. Her neyse, bu hamur çok su götürür. Kısa kesip yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası ve samimi ittifakı kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birincisi, ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için, hatta bir kısım ehli siyaset ve hayat-ı içtimaiye-i beşeriyenin mühim amilleri ve komiteleri iştirak-ı emval düsturunu kendilerine rehber etmişler. Bütün sui istimalat ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet ve menfaat elde ediyorlar. Halbuki iştirak-ı emvalin çok zararlarıyla beraber iştirakle mahiyeti değişmez. Her birisi umumuna gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedirler, fakat istifade edemezler. Her neyse, bu iştirak-ı emval düsturu amal-i uhreviyeye girse zararsız, azim menfaate medardır. Çünkü bütün emval o iştirak eden her bir ferdin eline tamamen geçmesinin sırrını taşıyor. Çünkü nasıl ki dört beş Adem'den iştirak niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar, her biri tam bir lambaya malik oluyor, o iştirak edenlerin her birisinin bir duvarda büyük bir aynesi varsa, her birinin noksansız, parçalanmadan birer lamba, oda ile beraber aynesine girer. Aynen öyle de emval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvetle tesanüd ve sırrı ittihad ile teşrikul mesai, o iştirak-ı amalden hasıl olan umum yekün ve umum nur, her birinin defteri amaline bitamamiha gireceği ehli hakikat mabeyninde meşhut ve vakidir ve vüs'at-ı rahmet ve kerem-i ilahinin muktezasıdır. İşte ey kardeşlerim, sizleri inşallah menfaat-ı maddiye rekabete sevk etmeyecek. Fakat menfaat-ı uhreviye noktasında bir kısım ehli tarikatin aldandıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi, cüz'i bir sevap nerede? Mezkür misal hükmündeki iştirak-ı amal noktasında tezahür eden sevap ve nur nerede?
İkinci misal, ehli sanat, netice-i sanatı ziyade kazanmak için iştirak-ı sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyorlar. Hatta dikiş iğneleri yapan on Adem ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın neticesi her günde yalnız üç iğne o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikul mesai düsturuyla on Adem birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yakıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sivriltir ve hakeza. Her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işlerini görmüşler. Sonra o teşrikul mesai ve taksimul amal düsturuyla olan sanatın semeresini taksim etmişler. Her birisine bir günde üç iğneye bedel üç yüz iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrikul mesaiye sevk etmek için dillerinde destan olmuştur. İşte ey kardeşlerim, madem umuru dünyeviyede kesif maddelerde böyle ittihat ve ittifakla elde edilen neticeler böyle azim yekünleri faide verir, acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi ve inkısama muhtaç olmayarak ve fazl-ı ilahi ile her birisinin ayinesine umumunun inikas etmesi ve her biri umumun kazandığı misil sevaba malik olması ne kadar büyük bir kâr olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim kâr rekabetle ve ihlassızlıkla kaçırılmaz. İhlası kıran ikinci mani. Hubbu cahtan gelen şöhretperestlik saikasıyla şan ve şeref perdesi altında teveccüh-ü ammeyi kazanmak ve nazarı dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefs-i emmareye bir makam vermektir ki en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa ve hotfuruşluğa kapı açar, ihlası zedeler. Ey kardeşlerim! Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu için ve uhuvvetin sırrıysa şahsiyetini kardeşler içinde fani edip onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan mabeynimizde bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Haşiye. Evet, bahtiyar odur ki Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nevindeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir.
Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir. Madem kardeşlerin şerefi umumiyetle her ferde ait olabilir, o büyük şerefi maneviyi şahsi, hotfuruşane, rekabetkârane, cüz'i bir şerefe ve şöhrete feda etmek, Risale-i Nur şakirtlerinden yüz derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı, zararlı, süfli şeylere tenezzül etmez. Fakat herkeste nefsi emmare bulunur. Bazen de hissiyat-ı nefsaniye damarlara ilişir. Bir derece hükmünü kalbin, aklın, ruhun ramını olarak icra eder. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı itham etmem. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum. Fakat nefis ve heva ve his ve vehim bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetli ikaz olunuyorsunuz. Bu şiddet nefis ve heva ve his ve vehme bakıyor. İhtiyatlı davranınız. Evet, eğer mesleğimiz şeyhlik olsaydı makam bir olurdu veya mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıptakârane bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir. Kardeş kardeşe peder olamaz. Mürşit vaziyeti takınamaz. Uhuvvetteki makamat geniştir. Gıptakârane müzahemeye medar olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin ve zahir olur, hizmetini tekmil eder. Pederane ve mürşidane mesleklerdeki gıptakerane hırsı sevap ve uluv-ü himmet cihetiyle çok zararlı ve hatarlı neticeler vücuda geldiğine delil, ehli tarikatin o kadar mühim ve azim kemalatları ve menfaatleri içindeki ihtilafatın ve rekabetin verdiği vahim neticelerdir ki, onların o azim, kutsi kuvvetleri bid'a rüzgarlarına karşı dayanamıyorlar. Üçüncü mani, korku ve tamadır. Bu mani, diğer bir kısım manilerle beraber Hucumat-ı Sitte'de tamamıyla izah edildiğinden ona havale edip, Cenab-ı Erhamür Rahim'inden bütün Esma-i Hüsna'sını şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki bizleri ihlas-ı tamme muvaffak eylesin. Amin. Allahümme bihakkı suretil İhlas ic'alna min ibadikel muhlasinel muhlisin. Amin. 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 Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.